Tekrar merhaba. Köklü sayılar 3. videosuyla karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım ilk iki video ile beraber ön yargılarımız tamamen gitti. Ve artık derin işlemlere zaten ikinci videoda başlamıştık da iyice derinlemesine dalıp sonra bir bakmışız ki zirveye oturmuşuz arkadaşlar. Devam ediyorum. İç içe kökler. Kök içinde kök. İç içe kökler. Bu ne demek? M'inci kökten n'inci kökten a. Kökün kökü. Bu lafın bir yerden size tanıdık geldi mi? Kökün kökü dedim, farkında mısınız? Kuvvetin kuvveti. Üslü sayılardaydı değil mi? Kuvvetler çarpılmaz mıydı? Üstler çarpılmaz mıydı? O zaman da burada kökler çarpılır diyebilir miyim arkadaşlar? Yani m çarpı n'inci kökten a. Ama bunların çarpılabilmesi için, bunların çarpışabilmesi için aralarında herhangi bir kare kedinin olmaması lazım. Bu aralıkta kesinlikle boş olacak. Yani herhangi bir sayı yazmayacak. M çarpı n'inci kökten a. Hocam niye direkt kökleri çarpıyoruz diye aklında bir soru işareti kalan varsa arkadaşlar, şimdi isterseniz bunu siz üslü hale getirebilirsiniz. Şu şekilde söyleyeyim. Ben ekstra bir parantez açmak istiyorum ispatı seven öğrencilerim için. N'inci kökten a olmak üzere diyebilir miyim? En içerideki adam, en sevdiğim özellik 1 bölü n midir? Sayının kuvveti 1 bölü n oldu. M'inci kökten olunca sayının kuvveti 1 bölü n'di. Bir daha kökün kuvveti de ayak altıydı. Aşağı yazdığım anda a üzeri birinci aynen kalır, ikinci ters çevrilir çarpılır. 1 bölü m n mi yaptı? Ve ben bunu tekrardan köklü sayı haline çevirmek için a üzeri 1, kökün derecesi de m çarpı n oldu. Farkında mısınız? Evet, kökün kökü olduğunda kök derecelerini çarpıyoruz. Yani ne midir? Küp kök, karekök, 5. kök içerisinde 2 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Kökler arasında herhangi kare kediler yok. Bomboş, dümdüz çarp git o zaman. 3 kere 2 6, 6 kere 5 30, 30. kökten 2 demektir. He. Hocam ya arada sayı olsaydı? Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Buraya bir 2 alayım. Küp kök içerisine de 3 alayım. Bu ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diye alayım. Bakalım ne gelir. Şimdi bu iki adamı çarpamıyorum. Çünkü arada bir kare kedi var. Atalım o zaman içeriye. 2 küp kökün içerisine küp alarak girecek. 2 üzeri 3 8. 3 karşılayacak. 24 yapacak mı canlar burası? Şimdi ben 2'yi ortadan atınca aralarında boşluk kaldı. Öyle değil mi? Küp kök. Şunu karekök yapalım. Farklı bir ifade olsun. Ve burada da arkadaşlar farkına varın. Artık bu ikisinin arası boşlukta kaldı. 2 kere 3 6. 6. kökten 24 yaptı. Hocam biraz daha uzun olsaydı işin içinden çıkabilir miydik? Karekök içerisinde 2, karekök içerisinde 2, karekök içerisinde 2.
İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birazdan da bu ikilerin yerinde x'ler olacak. Ve ikinci videoda 4 üzeri x artı 1 diye yaptığım sorulardan yapacağız sizle beraber. Evet, buyurun bakalım. Kökleri direkt çarpamıyorum. İçeriden dışarıya doğru çıkmaya çalışmayın arkadaşlar. Dışarıdan içeriye doğru girmeye çalışın ya. Şimdi bugünlerde biliyorsunuz bizim de içeriden dışarıya çıkmamız zor. Öyle değil mi? Herkes içeride hapis, dışarıdan içeriye doğru. Herkes bütün dışarıdaki insanları içeriye atmaya çalışıyorlar. Aynı o hal işte. Şimdi başlıyorum burada. 2'yi karekök için attım, 4 diye girdi. 4 kere 2 8. İsteyen burada 2 üzeri 3 diye de gidebilir. Sıkıntı yok. 8. 8 karekök içerisine de 64 diye girdi. Sayı büyüdükçe işte şimdi üslü ifadelere daha çok ihtiyacım var. 64 2 üzeri 6. Bir de 2 var burada, 2 üzeri 7. Bütün ara katları göndermiş oldum. Ara sayıları göndermiş oldum. 3 tane karekök yan yana kaldı. Diledikleri gibi çarpışsınlar. 8. kökten 2 üzeri 7. Bu şekilde bir görüntüyü seçeneklerde görmezsem herhalde 7 bölü 8 görürüm. Başka türlü de bir şey yazacaklarını da düşünmüyorum açıkçası. Anlaşıldı mı canlar? Şimdi gelin bu işin içine biraz da denklem atalım. Nasıl mı? Şöyle. Küp kök içerisinde x, karekök içerisinde x eşittir. 5. kök içerisinde x üzeri a artı 4. Eşitliği veriliyor. A'nın değeri nedir? A eşittir nedir? İkinci videoda çözdüğüm sorudan pek bir farkı yok değil mi? Sadece ilave bir özellik var. Şunu düzenleyeceğim. Başka yapacağım bir şey yok. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Diyeceğim şu. <clears throat> Burayı tek kök haline getirelim. X'i karekök içerisine atarsam x kare diye girecek mi? Bir de burada x var. Çarpılınca x üzeri 3 yapacak mı? 2 kök yan yana düştü. 3 kere 2 6 olacak mı? Karşı taraf 5. kök içerisinde x üzeri a bölü 4 olacak mı? Dileyen arkadaşım burada hemen sadeleştirme yapar. 3 ile 6'yı sadeleştirir, 1'e 2 der. Sıkıntı yok. <coughs> Özür dilerim. Ben zaten şimdi üslü hale getireceğim. <coughs> 3 bölü 6 yani 1 bölü 2. X üzeri a artı 4 bölü 5. Tabanlar aynı, üstler aynı. Direkt üzerinde içler dışlar. 5 eşittir 2a artı 8 ise eksi 3 eşittir 2a, a eşittir eksi 3 bölü 2. Doğru mudur? Bir sıkıntı yoktur umarım arkadaşlar. Evet. Kök içerisinde kök alma. Bu seneki 12'lerim için artık bunu söylemem yersiz olacak. Biz bu gibi ifadeleri, yani şu şekilde x olsun, karekök x olsun, tekrar 5. kök x olsun, bunu bize bir fx olarak verip de f türev x nedir diye soruyorlardı. Öyle değil mi arkadaşlar? Biz de bunu üslü hale çevirerek türevin en basit özelliği, kuvvet başa düşer biraz alır diyorduk.
Sevgili 11'lerim ve 9'larım, dinleyen 9'larım, sizden de ricam lütfen bu gibi ifadelere dikkat edin. Birikim yapa yapa 12'ye gideceğiz ve 12'de de türevin içinin ne kadar boş olduğunu göreceksiniz zaten. Hep bir birikimlerin sonucu olduğunu göreceksiniz zaten. Yazdık askıda kalmasın. İsterseniz bunu da üslü hale çevirelim de ondan sonra işimize devam edelim. Fx eşittir. En dışarıdan içeriye doğru atıyorum herkesi içeriye. İçeride kalsınlar. Şu anda tehlikeli bir durumdayız. X içeriye x kareliye girdi. Bir tane x karşıladı, x küp oldu. 5. kuvvet içerisinde x küp, 5'i de başına alarak girdi, 15 oldu. Bir tane daha x geldi, x üzeri 16 oldu. Doğru mudur? Bütün x'leri içeriye attım. 3, 2, 5. Çarptım bunları da 30 oldu. 30. kökten x üzeri 16 oldu. Sevgili 12'ler, özlemişsinizdir. X üzeri 16 bölü 30 diye yazarsak sadeleştirdiğimiz anda 2 ile sadeleştirirsek 8 bölü 15 yapıp da f'in türevini aldığımız anda şunu diyorduk değil mi? Kuvvet başa düşer ve derecesi 1 azalır, eksi 7 bölü 15 yapar. Bu da burada bir hatıra olarak kalsın bence. Evet. İç içe köklerde de yapmamız gereken durumlar aynen bu. Şimdi devam ediyorum. Özel kökler desem, benim beklediğim yerde budur der misiniz acaba? Özel kök. Özel kökler. Kimdir bu özel kökler arkadaşlar? Görüntü şu muydu? A artı eksi 2 kök B. Doğru mu? Neydi? Çarpımları toplamları. Sınıfta olsanız hemen böyle atlardınız. Hocam bir taraf çarpımıydı, bir taraf toplamıydı ya. Aynen öyle. İçerideki iki sayının çarpımı, dışarıdaki ise bu iki sayının toplamı halinde yazılabiliyorsa bu durumda her bir sayı kök alarak dışarıya çıkar. Büyüğe öncelik tanıyın. Mutlak değer alarak çıkacak ya, arasının eksi olma durumuna karşılık da elinizi alışkanlık haline getirin. Kök x1 artı kök x2 ya da kök x1 eksi kök x2. Hocam ne alakası var? Şimdi arkadaşlar, demek ki bu sayının karekökü bu olduğuna göre bunun da karesi tekrardan bu. Dediğimi açıklıyorum. İspat isteyen arkadaşlarım için. Kök x1 artı kök x2. Olay aslında tersten geldi. Bunun karesini açtığımız anda birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı, köklü sayılar çarpılırken içler çarpılır.
2 katı ve ikincinin karesi x2. Demişler ki biz burayı düzenleyelim. X1 artı x2'ye a diyelim. 2, x1 çarpı x2'ye de b diyelim. Madem karesi bu olduğuna göre kendisini bulurken her iki tarafı kök içine almam gerektiği için kök a artı 2b olmuş. 2 kök b olmuş. Tamam mı arkadaşlar? O halde bu gibi sayıları gördüğüm anda ne diyeceğim? Yeter ki önünde 2 olsun. Biraz sonra bunu da yıkacağız da. Yeter ki önünde 2 olsun. İçerideki çarpımları dışarıdaki toplamları olacakmış. Öyle mi? Peki. 7 eksi 2 kök 12. Çarpımları 12, toplamları 7 eden sayılar 4'e 3. Büyüğe öncelik tanıyorum. Kök 4 eksi kök 3. Bu da 2 eksi kök 3. Peki devam ediyorum arkadaşlar. 5 artı 2 kök 6. 6 kaçtır? 3'e 2 değil mi? Kök 3 artı kök 2. Peki. Ve 2 artı kök 3. 3'e 1. Olmuyor ki hocam ya. Oranın 4 olması gerekiyordu. Aynen öyle kuzum. Oranın 4 olması gerekiyorsa bunun önünde de 2 olması gerekiyordu. Değil mi? Evet, şimdi geldik bu gibi olaylara. Önünde 2 olması gerekiyorsa arkadaşlar o zaman birinci yol. Gelin şöyle yapalım. Bu ifadenin içini bir 2 ile çarpalım. İçerisini büyük halde yazalım. Bir 2 ile çarpalım, bir de 2'ye bölelim. Daha sonra da diyelim ki 2 ile çarptığımız anda 4 artı 2 kök 3 alt tarafta 2 yaptı. Büyük kökü tek tek kök halinde yazalım. Yukarıdaki artık bizim için tanıdık oldu. Farkında mısınız? Çarpımları 3, toplamları 4 eden sayılar 3'e 1, kök 3, kök 1. Alt tarafta kök 2 oldu. Yani kök 3 bölü kök 2 artı 1 bölü kök 2. Doğru mudur? Millet, ben bunu bir de şu yolla yapıyorum. Bakalım. Bilmem seversiniz, bilmem sevmezsiniz. 2 ile çarpıp 2'ye bölmek, işlemi uzatmak biraz benim sinirime dokunuyor. O yüzden de diyorum ki ya arkadaşlar çarpımları 3 eden 3 ile 1. Toplamları kaç ediyor? 4. 4'ün yarısı 2 değil mi? Ha, 3 bölü 2, 1 bölü 2. Kök 3 bölü 2, kök 1 bölü 2. Olamaz mı? Bakın aynısı çıktı. Kök 3 bölü kök 2 ve 1 bölü kök 2. Değişen bir şey yok. Tamam mı arkadaşlar? Umarım anlamışsınızdır. Evet, bu gibi sorularda işareti dikkat edelim, yetiyor zaten. Başka da bir şeye gerek yok. Mesela 6 artı 2 kök 5 eksi 6 eksi 2 kök 5.
İşlemin sonucu nedir? Benim bu soruya tanıyacağım maksimum süre yazıldıktan sonra 30 saniyedir. Daha fazla da olmasın. Çünkü birinci sayıyı çıkardıktan sonra ikincinin zaten arasının direkt eksi olduğunu görebiliyorum. Evet, 5'e 1. Büyüğe öncelik tanıyorum. Kök 5 artı kök 1. Diğeri de kök 5 eksi kök 1. Arkadaşlar araya eksi atarsanız bu sorunun cevabını direkt 0 bulursunuz. Muhtemel gelecek cevaplardan da biri de bu olduğu için. Lütfen, lütfen konunun adının köklü olmasına gerek yok. Matematikte hangi konuyla uğraşıyorsanız uğraşın. Çıkarma 4 işlem arasında en tehlikeli olanıdır. Ve ikinci adam kalabalıksa bu eksi ikinciden gelen her şeyi çarpacağı için lütfen parantez içine alın. Kök 5 artı 1 eksi kök 5 artı 1 ve cevap 2. Tamam mıdır? Umarım oldu. Evet, örnek. Bir de şöyle bir şey çözelim. 3 eksi kök 5 eksi kök 3 artı kök 5 eşittir nedir? Az önce de bunun benzerinden kısa yollu yapmıştım ya hani. Oradan direkt yapabilir miyiz? Ne diyelim? 5'e 1. Toplanınca 6 yarısı 3. Kök 5 bölü 2. Doğru mudur? Kök 1 bölü 2. Eksi aynı şekilde kök 5 bölü 2 ve 1 bölü 2. Eksi içeriye dağıtınca kök 5 bölü 2'ler birbirini götürecek ve eksi 2 tane 1 bölü kök 2 olduğu için cevap da eksi kök 2 olmuş olacak. Ben bunu bir de şu yolla göstermek isterim canlarım size. Şöyle 3 eksi kök 5 ve 3 artı kök 5 eşittir x olsun. Bir farkımız olsun değil mi? Her iki tarafın karesini açıyorum. Birincinin karesi 3 eksi kök 5. Eksi. Birinci ile ikincinin çarpımı. Bu ikisini çarparsam fark edin. A eksi B ile A artı B'nin çarpılması iki kare farkı gibi. A kare eksi B kare. Bunun iki katı. Artı ikincinin karesi, ikincinin yani bunun karesini aldığımda büyük kök kalkacak. 3 artı kök 5 eşittir x kare. Şimdi dikkat. Eksi kök 5 artı kök 5'i götürdü. 9 eksi 5'ten 4 kaldı, dışarıya 2 diye çıktı. Burası eksi 4 yaptı. 3, 3 daha 6 yaptı. Ve x karenin değeri 2 geldi. X'in değeri ta en baş hatırlayın. X kare 2 ise x'in değeri ya kök 2'dir ya da eksi kök 2'dir. Bu yolun da tehlikesi bu işte. Sorunun başına bir kez daha bakmanız gerekiyor. Sorunun başında 3 eksi kök 5, 3 artı kök 5'ten haliyle daha küçük bir sayı. Küçükten büyük çıkınca sonuç negatif kalacağı için eksi kök 2 diye işaretlemem lazım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu özel kök durumlarına lütfen dikkat edin. Bakın size şöyle de bir soru sorabilirler. Sanki hiç özel köke kondurmuyormuş gibi hissedersiniz.
Kök içerisinde x artı 1 artı 2 kök x ve eksi mi diyelim artı diyelim kök içerisinde x artı 1 eksi 2 kök x eşittir 5 olduğuna göre x'in değeri nedir? Hadi bu soruya da 52 saniye süre tanıyalım. <laughs> Evet, şimdi bu sorular karşınıza geldiği andaki özellikle gıcıklık ya, kitaplarda son testlere falan koydukları için ha artık zor sorulara geçti, harfler çoğaldı, kökler uzadı diye düşünüyorsunuz ya, alakası yok. Sayılardan bıkıyor yaza yaza soruları, artık harflere geçeyim diyor. Düşünmem gereken aynı şey. Büyük kökün içerisinde, içeride şu ikileri fark ettiğim anda çarpımları, toplamları. Çarpımları x, toplamları x artı 1. X ve 1, öyle değil mi? X ile 1'i çarparsam x eder, toplayınca da arkadaşlar x artı 1 eder. O zaman bu kök x artı 1 midir? Aynı durumda diğeri de kök x eksi 1 değil midir? Hocam çok kolaymış ya. 2 kök x eşittir 5 ise kök x eşittir 5 bölü 2'dir. O zaman her iki tarafın karesini alarak kökten kurtulacağım için 25 bölü 4'tür. Anlaşıldı mı canlar? Evet. Bunu da burada noktalayalım. Görüşürüz diğer videoda.